Ee, güzel bir günden merhaba. Ee, bugünkü videomu e, farkında olmadığımız özgürsüzlük durumlarımız için hazırladım. Ee, bin sekiz yüz ellilerde Amerikan toplumunda e, önemli e, etkinlikler yapan siyahi bir kadın var, Harriet Tubman. E, daha köleliğin e, tüzel olarak kaldırılmadığı o dönemlerde özgürlük çalışmalarında başı çeken kadın figürlerden bir tanesi, belki de biridir Harriet Tubman. Kendisiyle konuyla ilgili kendisine şu soru soruluyor. Bu süreçte, bu çalışmalarınızda sizi zorlayan en önemli konu neydi? O hiç tereddüt etmeden şöyle söylüyor. Köleleri köle olmadığına inandırmak. Daha doğrusu köle olarak kodlanan insanları aslında köle olmadığına inandırmak. E, bugünkü günümüzde artık çok gerilerde kaldığını düşündüğümüz işte zencilik, kölelik, köleliğin kaldırılması, Amerika, siyahlık, beyazlık gibi kavramlar perspektifinde düşündüğümüzde bunların çok da kendi dünyamıza ait olmadığı düşüncesine kapılabiliriz. Ancak projektörü biraz daha dikkatle kendiliğimize yönelttiğimizde bu kavramlarla tam da iç içe olduğumuzu görebiliriz diye düşünüyorum. Grup çalışmalarımızda kadınların ifadeleri bu düşüncemi doğrular nitelikte doğrusu. Şöyle sözleri var kadınların. İşte biz gençliğimizde pek de hayatın farkında değildik, pek de kendimizin farkında değildik. Hasbelkader evlendik. Hele evlendikten sonra annemizin, babamızın, kendi ailemizin yanında eşimizin, eşimizin ailesinin ve bizim üstümüzde söz sahibi olduğunu düşünen kişilerin işaret ettikleri bir hayatı yaşamaya başladık ki bunun farkında çok değildik. İşte iyi insan olabilmek, kabul görebilmek için yap denileni yaptık, yapma denileni yapmaktan kaçındık ve hayat böylece geçti. <clears throat> Fakat öyle bir noktaya geldik ki hayatımızda, öyle bir noktaya tosladık ki, öyle bir karanlıkla karşılaştık ki artık kırklara geldiğimizde veya daha sonrasına geldiğimizde kendimize yabancılaştığımız, kendiliğimizle alakalı, kendi hayatımızla alakalı aramıza yaşadığımız hayatla kendiliğimiz arasında çok büyük açı oluştuğunu dehşetle fark ettik.
Bunu kendi cümlelerimle ifade ediyorum ama kadınların bunu söylemeleri tamamen kendilerince <clears throat> bir izlekte gerçekleşiyor arkadaşlar. Bunları hangi birimiz yadsıyabiliriz? Bunu hangi birimiz e, inkar edebiliriz? Ve bu gerçekliğin içerisinde, bu içine düştüğümüz bu gerçekliğin e, içinde olmadığımızı hangimiz söyleyebiliriz? Fakat kadınların e, kendilerine yabancılaştıklarını hissetmesi ve bu bağlamda şu soruları sorması bile, hani bu hayatın için yaşıyorum, kimin için yaşıyorum ve nasıl yaşıyorum, bunun bana, kendime getirisi nedir, ne olmuştur ve gelecekte de ne olacaktır gibi cümleleri sarf edebilmesi bence çok önemli bir seviye olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu soruları sorabilmek, bu soruların cevaplarının peşine düşebilmek için sanırım öncelikle insanın kendine güvenmesi, soru sormaya cesaret edebilmesi, soruların cevaplarının peşine düşebilecek yetkinliğe sahip olması e, anlamına gelmekte. E, onun için e, projektörü kendimize çevirdiğimiz sorgulayıcı bir hayat, sonrasında da e, ulaşabileceğimiz özgür bir dünya, özgür bir yaşantı diliyorum hepimize.